Nasıl abi durumlar?
Valla asayiş berkemal diyemeyeceğim.
Değil.
Asayiş kötü.
Evet. Neden?
Millet millet her şeyini kaybetti.
Neden?
Bak şurada bir sürü genç var. Bunlar hep gençler.
Evet.
Tamam. Bunların çoğu işsiz.
Evet.
Bir. İkincisi,
İş yok diyorlar abi. Bak bulaşıkçı aranıyor. Komi aranıyor.
ya bunların çoğu, tamam da şimdi bak bu çocuk, bu çocukların çoğu üniversite okumuş, bilmem ne yapmış.
Garson aranıyor. İnşaatta çimento taşıyacak adam aranıyor.
Beyaz yakalı bunlar.
Ha, üniversiteli mi onlar?
Ve genelde böyle.
He, anladım.
İkincisi bunların hayallerini çaldılar.
Hmm.
Bak ben belli bir yaşa geldim. Biz de sıfırdan başladık. Aldığımız maaşla arabada taksit ödüyorduk, ev taksiti ödüyorduk, kira ödüyorduk. Şu anda Bakırköy'de en düşük kira yirmi beş bin liraya. Bir emekli on dört bin beş yüz lira alıyor. En az beş milyon emekli böyle alıyor. Mesela benim annem babamdan alıyor. on bin lira civarında para alıyor. on bin küsür lira.
Ben bugün bugün bir haber okudum.
Dul maaşı. Ha.
Emeklilere büyük müjde.
Hadi ya.
Vallahi billahi.
Kim verecekmiş o müjdeyi?
Bir, bir dakika abi.
Ha.
Müjdeyi okuyayım mı sana?
Bak ha.
Diyor ki elli bin lira kredi.
Ee?
Devlet bankalarından elli bin lira kredi üç ay ertelemeli.
Ee sonra?
üç ay ödemiyorsun. Ondan sonra otuz altı ay e, e, şey seç, e, taksit seçeneği var.
İmanın gevriyor. Tabii.
Büyük bir müjde olarak bunu haber olarak okudum.
Tabii.
Emeklilere büyük müjde diye yazdı.
Şimdi mesela şurada bir bankayı, tabii şurada bir bankaya girin.
Kredi yani.
Hele yaşın altmış beşi geçmişse aylık sekiz buçuk dokuz faiz istiyor.
O zaman bu şu anlama gelmez mi? Bu şu anlama gelmez mi? Emekliye destek olsun diye elli bin lira kredi veriyorsun. Demek ki emeklinin bu paraya ihtiyacı var. O zaman emeklinin maaşını iyileştir.
Ha tabii. Ha.
Niye kredi veriyorsun?
Tabii. Bak ne diyorum, şu bankaya gir.
Değil mi?
Yaşın da altmış beşi geçmişse yüzde sekiz buçuk dokuz. on iki ile dokuzu çarp yüz sekiz. Yani bileşik faiz elli bin lira aldığın zaman bir sene sonra yüz bin lira ödeyeceksin demektir.
Yani.
Onun için ben diyorum ki bu gençlere üzülüyorum ben. Biz belli bir yaşa geldik.
Bizden bir cacık olmaz zaten.
Yani olmaz. Şimdi çocuklar ne yaptı biliyor musun? Şimdi gidip evlenmeye kalksa evlenemez. Niye? En kötü bir evin kurulması, buzdolabı, şusu, busu nereden baksan bir milyon. İkincisi bir de kız bizim gibi Rumeli olursa onlar biraz takıyı da fazla istiyorlar.
Oy.
Öyle bir şansı da yok ondan sonra.
Oy.
Üçüncüsü geçen gün heh, bedava yedi bin yüz lira şu anda çeyrek altın.
Altın zaten bedava.
yedi bin liranın üzerinde.
Vay. Para mı abi?
Tabii.
yedi bin yüz lira nedir yani?
yedi bin lira tabii ondan sonra.
Ne yani?
Mesela e,
Bir sünnete giderken bir çeyrek al git yani.
bak şimdi bunlar bunlar iki bin ikide hükümet olduğu zaman bir emekli sekiz tane çeyrek altın alıyordu.
Para mı yedi bin lira abi?
Alıyordu maaşını en düşük.
Ben kaç tane alıyordum biliyor musun?
He.
Emekli olduğum iki bin on yılında on dört tane çeyrek alıyordum.
Tamam.
Doğrudur. Bak ben ben iki bin ikiyi diyorum. Yani iki bin ikide o neyse.
Şu anda dört tane alamıyor.
Ha yok yedi bin yüz lira işte. on dört bin beş yüz lirası iki, iki tane çeyreği zor alıyor. İkincisi ya eski arabalar vardı burada. Şahinler, kuşlar hani. Şahin görünür onlar bile şu anda üç, şurada üç yüz bin lira, iki yüz, <laughs> üç yüz bin lira, tamam mı?
iki yüz, iki yüz üç yüz bin lira değil mi?
E şimdi çocukların hayalini çaldılar ya. Bu çocuk hayal kuramıyor ya. Evlenecek hayal kuramıyor. İş arıyor, hayal kuramıyor.
Senin gençliğinde hayalin ev almaktı.
Araba almakta.
Bugünkü bu bugünkü gençliğin hayali on beş Pro Max almak.
Ha, tabii.
Değil mi?
Ya mesela Mustafa Sarıgül benim lise arkadaşım.
O hayali telefona düştü.
Eski Şişli, şimdi milletvekili. Geçen gün röportaj yapmış. Diyor ki Amerika'da diyor iPhone on altı diyor şu anda otuz sekiz bin lira diyor. Amerika'da otuz sekiz bin lira.
Bin dolar yani.
İşte otuz bin dolar.
Bin dolar.
Türkiye'de ne kadar?
Yüz bin liranın üstünde herhalde.
yüz on bin liraymış.
Yani. Üç, üç katı yani.
üç bin dolar mı? Yani yüz bin doları yüz bin liranın üzerine yani.
Neden?
E vergi çok.
Ha, vergiden dolayı.
Şimdi biz bir telefon alıyoruz. İki tane de iktidara veriyoruz.
Ama devletimize, abi devletimize katkı sunuyoruz yani.
Ama o kadar da katkı olmaz kardeşim. Araba alıyorsun, bir arabada devlete alıyorsun. Cep telefonu alıyorsun, bir ara. Ya bu kadar da soygunculuk olmaz mı yani? Deli dumrul gibi oldu yani. Gelenden alıyor, gidenden alıyor. Onun için ben diyorum ki bak her zaman Hitler de seçimle geldi. Ben mühendisim. Herkes de seçimle geldi. Almanya'yı mahvetti. Savaşa soktu, bilmem ne yaptı. Ondan sonra gerçi onlar çabuk toparlandılar. Adenauer ne dedi biliyor musun? Savaştan sonra Başbakanı Almanya'nın Adenauer dedi ki bir daha dedi Hazreti İsa bile gelse tek adama yetki vermeyeceğiz dedi.
Aydın abi. Tek kişi vermeyeceğiz dedi. Evet doğru.
Bak adamlar he yeni mi okudun?
Daha yeni okudum ben de onu. Yeni okudum evet.
Tamam. Allah sonumuzu hayretsin. Ama bu gençlere umudunuzu kaybetmeyin. Seçimle gelen seçimle gidecek inşallah. Gerçi gitmemek için direniyorlar. Ömür boyu istiyorlar.
Bir genç olarak benim hiçbir umutsuzluğum yok abi.
Ha, un, niye umutsuzun yok?
Niye umutsuzluğum olsun ki abi?
Sen bitir abi, ondan sonra gencin fikrini alayım. Sen bitir.
Ben gencim, şu an üniversite mezunuyum.
Ee,
Öyle mi?
Hiçbir umutsuzluğum yok.
ya senin olmayabilir. yüzde doksan dokuzu mutsuz.
Kim, hangi yüzde doksan dokuz abi?
E nerede bunlar hepsi mutlu mu çocuklar?
Abi nerede? Adam nasıl şu an yüzde yarı oy alıyor yüzde doksan dokuz mutsuzsa?
Abi halk veriyor bize.
Tamam şimdi oran orantı abi.
Halk, ne alakası var ya?
Rakam, rakamlar var burada.
Halk her zaman doğru yapacak diye bir şey yok. Yanlış karar da verebilir halk.
E tamam bunu, bunu, bunu seçimde görürüz abi zaten.
Yanlış adam da seçebilir. Ya sen, sen şimdi AK Parti'yi savunma bana.
Son seçimde niye savunmayayım abi?
Kardeşim ben parti konuşmuyorum.
O onun fikri abi.
Yok, herkes fikrini söyleyemez mi abi?
Tamam.
Şimdi bir olabilir.
Ya kardeşim senin yaşı kadar benim tecrübem var.
Olabilir.
Sen ne düşünüyorsun?
Abi şimdi şöyle, ben yeni evleneceğim. dört ay, üç ay sonra düğünüm olacak. Şimdi el, objektif bakalım, objektif değerlendireyim. Kira fiyatlarından memnun muyum? Değilim abi.
Tamam.
Bak bir vatandaş olarak. İşte e, Suriyelilerden memnun muyum? Değilim abi. Değilim. Objektif olun.
Tamam.
Şimdi seçim zamanı. Muhalefetten bazı isimler, isimlerini de veririm. Hiç sıkıntı yok. Zaten bütün Türkiye'nin tanıdığı insanlar. Adamlar ne dedi abi? İyalara siyalara dokunacağız. İyalar siyalar sizi niye rahatsız ediyor abi?
Geçen gün askeri personel bir tanıdığımla görüşüyorum. Adam diyor ki yirmi senelik askeri personel. Abi diyorum İHA'ların SİHA'ların bize bir katkısı var mı? Çünkü rahatsız olanlar da varmış da diyorum içimizden. Kardeşim diyor biz birebir operasyona gidip teröristlerle çatışan bir timiz diyor. Bu diyor İHA SİHA çıktığından beri biz ne yapıyoruz biliyor musun diyor. Sıcak çatışmaya uzun zamandır girmedik. Git İHA SİHA diyor vuruyor. Biz gidiyoruz diyor leşleri topluyoruz. Harika bir şey abi.
Onun için mi çözüm süreci yapıyoruz şu an?
Abi çözüm sürecine ne zaman girdik abi? Bahçeli'nin çıkışından sonra girdik.
İşte niye yani?
Abi savaştan kim memnun?
Madem madem üst, üstünlüğü ele geçirdik, onları perişan etmiyor muyuz?
Savaş uzasın mı? Savaş uzasın isteyen biri var mıdır halkta? Halkımızın içinde.
Bir şey dediniz, vatan haini dediniz. Şimdi kendiniz yapıyorsunuz aynı şeyi.
Hayır bak birlikte yol yürümek farklı bir şey.
Hayır, öyle bir şey yoktu.
Bak birlikte yol yürümek farklı bir şey.
<laughs> Yok, ben gerek yok. Hayır, öyle bir şey yok. C H P dediniz ki siz vatan hainisiniz dediniz.
H D P'li vekiller, H D, ben, ben yine diyorum, ben yine diyorum, lafımın arkasındayım.
Şimdi gelmişsiniz kol kola birlikte şey çekiyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş? Daha...
Aferin kızım.
Abla açıklayayım lafımın, bak soru soruyorsun cevabını dinlemiyorsun.
<laughs> Yok, ben istemiyorum.
Ben aynı şeyi yine söylüyorum.
Şimdi vatan haini C H P mi oldu?
Ta anlatayım, anlatayım, anlatayım. Biz hiçbir zaman birlikte yol yürümedik ki.
Ya ben
Hiçbir zaman yürümedik.
Niye C H P Devlet Bahçeli gelsin mecliste konuşsun dedi.
Ama abla bak sen benim cevabımı dinlemeyeceksen ben sana nasıl anlatayım? Sen bir soru sordun değil mi? Ben de sana cevaplayayım. Hiçbir zaman hiçbir H D P'li milletvekili çıkıp da şunu diyemedi. Falancı e, yeri biz kazandırdık bizi, ama bunu C H P için söylüyorlar. Falancı örneğini vereyim, Ahmet Özer miydi Esenyurt'ta alındı?
Evet, Ahmet Hocam.
Ha. Onların oylarıyla alındı. Bunu açık açık kendileri söylüyor. C H P de bunu inkar edemiyor.
Sıkıntı mı?
Yalanlı.
Sıkıntı mı işte bu? Ha, sıkıntı mı?
Sıkıntı tabii ki abi.
Gizlenmedi ki bu zaten.
Tamam işte ben bunu söylüyorum.
Hayır, bu gizlenmedi ki.
Ben bunu söylüyorum.
Yani İstanbul Belediye seçimlerinde destekledi.
Tamam.
Ha bu, ha bu gizlenmedi ki yani. Bir sıkıntı mı yani? Kürt vatandaşların. Hayır hayır.
Bak şimdi.
Hayır hayır.
Otobüslerde halay çekerkenki şovları oldu. Onlar niye unutuldu?
Kürt vatandaşlarımızın her yani e, H D P haricinde, DEM Partisi haricinde bir partiye oy atmalarında bir sakınca mı var?
Tamam. Tamam. Hı hı. Nasıl anlamadım.
Kürt vatandaşlarımızın H D P veya DEM şimdi diyoruz ya, onun onun haricinde bir partiye oy atmalarında bir sakınca mı var?
Hı hı. Tamam. Yo, sakınca yok. Sakınca yok. Yok sakınca yok da bunun bunun aksini konuşup hani olanın aksi yok, hayır.
Ama A'ya atarsa iyi, hayır hayır A'ya atınca iyi, B'ye atınca niye kötü olsun yani?
Öyle demiyorum ki abi ben. Bu yaşanmış gerçeğin, herkesin bildiği bu gerçeğin aksini konuşmasınlar.
Ne gibi?
Ben bunu söylüyorum.
Ne gibi işte?
Nasıl ne gibi?
Yani ne gibi aksi aksi?
Türkiye Cumhuriyeti'nde diyor ki Devlet Bahçeli, ona vatan haini P K K dediğimiz insanlar gelsin mecliste konuşsun Abdullah Öcalan diyor. Ne demek bu?
Zaten konuşuyor. Öcalan'ın yeğeni var mecliste. Zaten konuşuyor.
Devlet Bahçeli bunu nasıl söyleyebilir bir milliyetçi kişiliğiyle?
Abla sen savaş uzasın mı istiyorsun? Terör bitmesin mi istiyorsun?
Arkadaşlar siz
Savaş
Bitsin abi.
vatan haini dediniz bize.
ülkeler arasında yapılır. Savaş teröristle yapılmaz.
Tamam doğru. Tamam iç savaş abi bu da.
Yapılmaz.
Savaş ülkeler arasında olur.
Tamam bu da bir iç savaş. Devleti yıpratmıyor mu abi bu? Devleti yıpratmıyor mu bu?
Maliyetini açıkladılar. seksenlerden beri P K K ile terörle mücadelenin maliyeti, o para bizim ülkemize, bilime, ilime e, harcansaydı, eğitime harcansaydı daha iyi olmaz mıydı?
Bugüne kadar neyi delikanlı? Kardeşim. Kardeşim doğru söylüyorsun bak.
Bitti abi.
Eyvallah, bitsin terör, bitsin terör.
Bitsin.
Bak burada terör.
Abi ben ne isterim biliyor musun? Benim bir tane vatan evladım şehit olmasın.
Terörün bitmesini istemeyen yoktur burada. Bitti. Kimse istemiyor burada.
Ha işte o.
Kim?
İstemiyor. Sadece birbirlerini lekelemekten dolayı bunlar oluyor. AK Parti diyor ki C H P sen vatan hainisin, sen P K K yandaşısın diyor.
E tamam biz de tamam.
Devlet Bahçeli geliyor ve diyor ki sen e, gelsin APO bizim meclisimizde konuşsun diyor. Bir hep sürekli C H P'nin üstüne oynuyor.
Mecliste gelsin konuşsun demedi ki.
Dedi. Abdullah Öcalan dedi ki
Abla.
Dedi, dedi, dedi.
dedi.
Dedi, dedi.
Abdullah Öcalan hatta M H P meclise gelsin konuşsun desin.
Mecliste gelsin konuşsun dedi. H D P DEM grubunda konuşsun dedi.
Tamam.
Dedi bunu. Ne, ne demek bu?
Tam dem grubunda konuşabilir abla. Abi.
Dem grubunda demedi.
Sen
Meclis.
Mecliste dedi.
Apo'yu, sen Apo'yu mesela tarif edecek olsan veya bir sıfat koyacak olsan nasıl bir sıfat koyarsın Apo'ya?
Hı hı. Apo'ya mı? Bebek katili.
Bebek katili. Mesela kur, kurucu önder der misin?
Bebek katili. Ben demem.
İyi tamam, anladım ben.
Tamam da benim dememem.
Cevabımı aldım.
Benim dememem.
Ben cevabı.
Netanyahu'ya ne dersin?
Tamam da.
Ben, ben.
Netanyahu'ya ne dersin Netanyahu?
Bir dakika. O Gazze kasabı.
İsrail.
Gazze kasabı.
Peki ortaklığına ne diyorsun gemiler ticaret yaparken?
Şunu diyorum. Bak şimdi.
Ya biraz lütfen akıllı ol.
Şimdi bana sordun, dedin ki abi nasıl tanımlarsın Apo'yu? Ha, söyle ama e, tamam da şimdi kurucu önder der misin dedin değil mi?
Bebek katili tamam. Katılıyorum sana.
Ben demem. Ben demem. Ama Apo'yu kurucu önder olarak gören bu ülkede çok büyük bir kitle var. Bu gerçeği değiştirir mi? Benim için önder olmayabilir. Önder sıfatı taşımayabilir. Ama çok büyük bir...
Önder mi yani?
Değil diyor.
Abla, abla önder olarak gören kendi oturmuş temel bir kitle.
Hayır hayır değil diyor. Değil. Ha, hangi ha hangi kitle hangi
Hangi kitle? Geçen gün bir röportaj izledim. Doğu'nun bir ili, hangi ili olduğunu hatırlamıyorum.
son günlerde, son zamanlarda Apo'ya kurucu önder diye kimler hitap etti? Kimler hitap etti?
Kim hitap etti abi söyle.
Ben bilmiyorum, soruyorum sana.
Abi sen...
Ben bilmiyorum.
Görmedim abi, soruyorum.
E, görmedin, duymadın. Çünkü senin izlediğin kanallarda göstermezler onu.
Tamam, yok. Alakası yok abi.
Duy işte ya. Bunları biraz araştırırsan öğrenirsin. Herkesin aklı var, beyni var.
Geçen gün Tayyip bir açıklama yaptı. Dedi ki önümüzdeki yılın dedi bütçesinde savunma sanayini dedi iki katına çıkartacağım. Bence yeterli değil.
Peki Apo'ya ben, ben, sen duydun duymadın.
Bence yeterli değil. Beş katına çıkartılması lazım.
Duydun duyma duymadın sen.
Şimdi sana ben mantıklı bir şey söyleyeyim abi.
Ben soru sorayım ama soru sorayım. Soru sorayım.
Şu an Suriye'de sıkıntı var mı? Var. Irak'ta sıkıntı var mı? Var. İran'da sıkıntı var mı? Var. Lübnan'da, bunların hepsi bizim çevremizde değil mi abi?
Evet doğru.
Bize niye bir tane mermi düşmüyor ki? Niye kimse bunu konuşmuyor?
Recep Tayyip Erdoğan sayesinde mi?
Tamam, o zaman nasılını sen bana anlat abla. Ben bilmiyorum. Nasılını sen bana anlat. Yok, şunu demek istiyorum güzel abim. Bu bölgede bu kadar ülke vurulurken niye Türkiye'ye kimse vuramıyor? Bana buna izahını yapın.
Çünkü biz Türk'üz, Türk.
Arap değiliz biz.
Tamam.
Biz Türk'üz.
Tamam biz de Türk'üz.
Bizim ruhumuzda var savaşçılık.
Tamam biz de Türk'üz.
Hepsi bildiği için bunu, dünya bunu bildiği için zaten altı yüz sene yönettiği için
Tamam. Tamam bunları tamam. Tamam.
Fazla
bize,
Tamam abi.
yükselmeden, fazla yükselmeden.
bize, bize ne başla,
Tamam.
Sakin, sakin.
başlarına ne geleceğini iyi bilirler. Bize kıyaslayamazsın onlarla, diğerlerle onlar.
Kıyaslama. Hayır.
Suriye'ymiş, Nuriye'ymiş.
Yok diyorum ki bana bunun izahını yapın diyorum. Kıyaslama yapmıyorum. Çevremiz ateş çemberiyken kıyaslama yapmıyorum ki
Biz onlarla niye kendimizi kıyaslıyoruz? Biz başka bir ülkedeyiz.
Şimdi delikanlı ben sana bir soru sorayım bak.
abla. Diyorum ki çevremiz ateş çemberiyken niye kimse Türkiye'yi vuramıyor?
Tamam da e, ne, niye bizim o?
Bunun bana mantıklı bir izahını biri yapsın diyorum.
Delikanlı.
Vursun.
Recep Tayyip Erdoğan sayesinde oldu.
Neyse fazla dağıtmayalım konuyu.
Abla sen bilirsin.
Fazla dağıtmayalım konuyu. Şimdi buradan bir arkadaş Apo'ya kurucu önder diye hitap etse ne söylersin o arkadaşa?
Sıkıntı yok. Tamam. Ben onun düşüncesini değiştiremem ki.
Hayır değiştiremezsin de tepki verir misin?
Kendisi önder olarak görüyorsa görür.
Yani kurucu önder de demesine tepki verir misin?
Ya abi şunu demek istiyorum. Benim ona tepki vermem o adamın o kişiyi önder olarak görme düşüncesini değiştirmeyecek ki.
Ne düşünürsün? Tamam tepki verme. Ne düşünürsün?
Ya bana ters.
Ters.
Bana ters.
Tamam.
Ama ben kalkıp da o adam onu önder olarak görüyorsa ben ona sabaha kadar değil desem
O zaman akşam eve o zaman o zaman akşam eve gidiyorsun.
evet.
Apo'ya kimler kurucu önder diye hitap etti.
Ben ben kimlerin tam abi ben kimin
Onları bir araştırıyorsun. Genç adamsın. Değil mi? Genç adamsın, akşam eve.
ben, abi ben neyi araştıracağımı çok iyi biliyorum. Bakıyorum, gündemi de takip ediyorum.
İşte ben de sana gündemi takip ediyorsun madem.
Tamam ediyorum.
Apo'ya kimler kurucu önder dedi bir araştır bak diyorum yani.
Evet. Tamam sıkıntı yok, ben araştırırım.
Tamam. Peki teşekkür ederim.
Tamam. Bu ülkeyi karıştırmaya çalışıyorsun.
Tamam.
C H P'den para aldığını itiraf ediyorsun.
Neyi? Ben mi itiraf ediyorum?
Bak abi izle buyur.
Ben mi itiraf ediyorum?
Buyur abi. Buyur abi.
Sen o olayı sen bir daha dinle.
Buyur abi.
Senin algın o kadar.
Ya araştır diyorsun ya.
Ben onlara
Madem bu kadar toplandık, internette mevcut. Başka röportaj yapan C H P'den para alan başka birisiyle burada tartışıyorlar. Mev- İnterneti, internette videosu mevcut. Çok merak eden araştırabilir.
Ben sunucusunda değilim.
Birli, sen kendin diyorsun ki bak abi birlikte aldık bu parayı diyorsun.
işte sen bak ben
Gerek yok.
bak kardeşim iftira etmeyeceksin.
Ben golümü atar giderim. Araştır. Abi internette abi video.
İftira etmeyeceksin.
Araş, araştırmak.
Orada benim C H P'den para aldığımı söylediğimi ya dinlesin bütün millet.
Ya abi video burada abi. Merak eden dinler abi, sıkıntı yok.
Ya ya bırak bırak. Ya yok yok.
Yok, merak eden açar dinler.
Yok yok. Ya, çamuru at git sen tamam.
İnternette var.
Sen çamuru at git.
Abi vaktim yok. Vaktim yok.
Senin sen git, senin vaktin olmaz.
Bak video merak edenler
Yok gerek yok tamam. Büyüt, büyütmeye gerek yok. Ya gerek yok.
bak kendi ağzınla söylüyorsun C H P'den para aldım.
Ya cevap cevap vermeye cevap vermeye gerek yok. Ya hayır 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 hayır.
Abi gerizekalı dalga geçiyor.
Tamam bitti. Bitti tamam. Bitti. Bitti.
Kavga çıkmadı mı daha?
Yok abi ben e, öyle öyle bir ortam oldu mu e, müsaade etmiyorum. Bırakıyorum abi.
Abi kavga çıkmayan yer yoktu o yüzden.
E, abi yok ben öyle bir ortam oldu mu dağıtıyorum abi.
Çünkü oradan o C H P, o biri M H P, biri AK Parti.
Ha yok yok o, o tarz o tarz karşılıklı yok yok karşılıklı şeylere pek fazla müsaade etmiyorum.
Bakıyoruz hep televizyon. Ee, etme etme. İyi bir şey değil yani.
Sıkıntı oluyor yani. Ha sıkıntı oluyor.
Millet birbiriyle hep Yeterince gergin zaten.
Abi sen
Böyle bir de geliyorsunuz,
Gergin, evet, aynen.
Aynen, gerek yok.
bunları tutuyorsunuz, bir- birbirlerine giriyorlar. Güzel olmuyor.
Biz mi düşürüyoruz işte halkı birbirine?
Ama genelde
Şey, bi- biz mi?
Biraz da öyle oluyor.
sizler suçlu değilsiniz.
Suçlu olan biz miyiz?
Siz ama getiriyorsunuz.
Siz şimdi olmasa çağırmasanız nasıl kavga edecekler?
He? He?
Nasıl kavga edecekler?
E tamam da ben müsaade etmiyorum diyorum.
Sen şimdi bak, biri de benim tuttuğumun karşısı gelse kavga çıkacak.
İşte müsaade etmiyorum.
Sen ne diyorsun demin?
Ben de diyorum ki ben işte ben de diyorum ki oradan lafı bak oradan
Sen diyorsun ki biz mi tut yapıyoruz? Siz yapıyorsunuz. Bak demin arkadaş geliyor. Gel. Bak şimdi ben desem o belki karşı taraf.
tamam da abi ben oradan laf at
Sen olmasan ben onunla ne muhabbet ederim ne bir şey olur.
ben senden gözlerimi bu şu dakikaya kadar ayırmadım.
Evet ben de sana bak.
Sen niye ayırıyorsun? O zaman kabahat niye bende?
Ben de sana bak. E?
Kabahat niye bende? Ben senden konuşurken kimseyi muhatap almıyorum.
Sen dedin de öyle dedin de. Sen öyle dedin de ondan.
Ama sen karşıdakini muhatap alırsan o zaman ortalık karışır.
Bak şimdi arkadaş geldi.
He.
Yüzde yüz.
Ben müsaade etmiyorum efendim. Ben insanlar birbirleriyle gerildiği zaman ne yapıyorum biliyor musun?
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Aynen. Sen bu işleri iyi becerirsin bak.
Bir dakika, bir dakika. İnsanlar gerildiği zaman ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Mesela gerildi ortam, sinirler arttı.
Evet evet. Sen
Ne yapıyorum biliyor musun? Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye dağlar oy oy oy, dağlar oy oy oy.
kardeşiz. <laughs> Aynen, aynen öyle. Sen zaten sende şey var. Ee, oy oy oy
Bak,
Almanya'da bile hepimiz kardeşiz.
yollar oy.
e bitti,
Almanya'da bile öyleyiz.
Sen Almanya'dan mı geliyorsun?
bitti.
Oo, Erol'un izni.
Ben de berabersiniz sandım.
<laughs> E?
Beraber değil misiniz?
Beraberiz beraberiz.
He, berabersiniz.
Hadi iyi günler ya, hayırlı işler, iyi günler.
Peki, teşekkür ederim. Merhaba.
Türkçe bilmiyorum.
Türkçe Türkçe bilmiyorum derken Türkçe bildiğini göre. Yedi iklim Türkçe. Bildiğin kadar konuş. Olsun. Olduğu kadar. Mer- merhaba.
Merhaba.
Ee, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bakıyorum kitaba. Yedi iklim Türkçe.
Yedi.
Türkçe mi çalışıyorsun?
Evet.
Nerelisin?
İranlı.
İranlısın. Ne zaman geldin?
Üç senedir burada yaşıyorum.
Üç senedir. Türkçe bilmiyorum dedin. Yüzüne konuşuyorsun işte.
Ya e, doğru düzgün fiilleri kullanamıyorum.
E, tamam, olduğu kadar. Oldu.
Bu kadar.
Nasıl hayat Türkiye'de?
Güzel, iyi.
Memnunsun.
Bayağı memnunum.
Geri dönmeyi düşünüyor musun İran'a?
Ee, şimdilik hayır, çünkü burada öğrenciyim. Evet, son.
Ha, öğrencisin burada.
Evet.
Üniversite mi okuyorsun?
Evet.
Güzel.
Bu kadar.
Peki üniversite hayatın bittikten sonra, bir meslek elde ettikten sonra ül- neden İran'a gitmek istemiyor musun?
Başka ülkeye gideceğim. İran'da da gitmeyeceğim.
Kendi ülken, kendi toprağın.
Hayır, gitmek ist- Kendi ülkemi sevmiyorum. Sev devlet için sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun?
Devlet çalışan insanları çok kötü.
Ha, çalışan insanlarda sıkıntı var.
Evet.
Yani bundan dolayı dönmek istemiyorsun.
Tabii ki.
Hangi ülkeye gitmek istiyorsun buradan?
Ee, bilmiyorum. Şimdi karar vermedim.
O, karar vermedin.
Dersim bittikten sonra karar vereceğim.
Öyle mi? Peki. Teşekkür ediyorum.
Memnun oldum.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba abi.
Ne?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Nasıl gidiyor hayat?
İyiyiz.
İyi gidiyor.
Ee,
İyi. Sizde nasıl abi?
No speak.
He.
ee, Arabız.
Nerelisiniz? Nereden geliyorsunuz?
Irak'tan.
Nereden?
Irak'tan.
Irak'tan geliyorsunuz. Ne zaman geldiniz?
Ee, on sene önce.
on sene önce.
Ee, yeni geldi.
Ama abi herhalde e, yeni geldi.
Ee, ee,
Türkçe bilmiyor. Sen biliyorsun. E sen çocukluğun burada büyüdü zaten.
ee, ee.
Türk gibi Türkçe konuşuyorsun yani. Nasıl, memnun musun Türkiye'den?
Tabii ki de memnunum.
Peki Irak'a Irak'a geri dönmeyi düşünüyor musun?
Güzel, güzel. Türkiye güzel.
İyi.
Ne zaman düşünürsün?
Ee, iki bin e, yani
Kaç yıl sonra diyelim?
iki bin altı giderim.
iki bin yirmi beşteyiz.
Ee, yirmi altıda giderim.
iki bin yirmi altıda dönmeyi düşünüyor musun?
Ee, hayır, Türkiye'de.
Ailen orada mı? Bu burada.
Ee,
Onlar da mı beraber mi dönmek istiyorsunuz?
evet.
Beraber dönmek istiyorsunuz.
Ee,
Türkiye'den memnun musunuz?
evet.
Memnunsunuz.
Memnunuz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Oldu, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ee, görüşürüz.
Sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, teşekkür ederim.
Hayat nasıl gidiyor?
Siz nasılsınız? İyi abi.
İyi.
İyi abi.
Öğrenci misin?
Öğrenci yok abi, değilim ya.
Çalışıyorsun.
Çalışıyoruz abi.
Nasıl, memnun musun işinden?
Memnunum abi, kuyumcuyum işte.
Oo! Kendi işiniz mi?
Evet, kendi işimiz.
Ee, sen şimdi akşam gider arkadaşa kebapları ısmarlarsın.
<laughs>
Üstüne künefe yemeye gidersiniz. Üstüne de kafeye gider.
Yeriz ya abi.
Cappuccino, kafe latte. Ice creamli böyle şeyde ice, ice
Yani abi. <laughs>
Takılmacadayız abi, ne yapalım?
latte, nargileler falan.
Ekonomi kötü diye esmeyelim mi abi?
Sende bir sıkıntı yok.
Takılmaca abi.
Peki genele baktığın zaman ne görüyorsun?
Abi genele baktığım zaman eee, ne görüyoruz?
Abi genel olarak çok kötü şimdi.
Sıkıntılı mı?
Aşağı in abi, ye- yemek yiyecek paranı bile ayarlayamadığın yerler var aşağı doğru indiğin zaman.
Yani
Harbiden ekonomi, fiyatlar çok abi.
Fiyatlar mı yüksek? Ama dolu.
Dolu da
abi
Genelde me-
abi.
dolu ya.
mekanlar dolu.
Kredi kartına yansıtıyorlar abi.
Kim dolduruyor ya bu mekanları?
Abi vallahi ya.
He?
Abi, abicim şimdi adamlar kredi kartından yiyor ya.
Durumlar çok kötü abi.
Bu adamlar ay sonu bunu nasıl döndürüyor?
Hı?
Bunu düşünmüyorlar işte, anladın mı?
Değil mi? Kartlara takla attırıyorlar.
He, ondan sonra borsaya giriyorlar abi. Bir de orada kayıp yedin mi?
Bir de orada kaybediyorlar.
Allah!
Ondan sonra da ekonomi kötü diyorlar.
Aynen.
Aynen öyle abi. Bu saatten sonra yani
Değil mi?
Ama genel olarak ekonomik gerçekten çok kötü abi.
bilemiyorum yani.
Sıkıntılı diyor.
Çok sıkıntılı yani abi.
Evet.
Nasıl geçineceğiz falan filan. Yani zor abi. Gerçekten çok zor.
Genel olarak söylüyorsun.
Aynen abi.
Kendin rahatsın.
Yani abi şimdi bana bir tane gelecek dayı, telefonunu çıkar falan diyecek.
Evet.
Ben bunu sağa koyup bir koyacağım buradan ona. Sinirleneceğim yani dayı.
Artık telefon sormuyorlar.
Sorun ne soruyorlar dayı?
Yok, bitti, telefon bitti.
Ne soruyorlar?
İş beğenmiyor diyorlar gençler.
İş beğenmiyorlar mı?
Evet.
Nasıl iş beğenmiyorlar ama?
Evet.
Aynen öyle abi. Ne iş beğenmiyor? Adam burada çayını alıyor. Geçerken milletin karısını kızını izliyor burada. Kendi çalışmıyor, ayıptır söylemesi. Buralara sansür atarsınız siz.
Etek boyu mu ölçüyorlar?
Aynen öyle abi.
He?
Ondan sonra genç iş beğenmiyor. Şunu yapmıyor, bunu yapmıyor.
Aynen öyle.
Gençlerin çalıştığını görmüyorlar ki hani nerede?
Sen çalışıyor musun?
Ya ben on altı on yedi saat motokurye yapıyorum abi. Gözünü seveyim.
Oo, bir de gençler hiç beğenmiyor diyorlar.
Aynen öyle.
Vay be.
Vallahi öyle abi.
Peki gençler, sizi fazla yormayayım ben.
Eyvallah abim benim, sağ ol.
Eyvallah abi,
Peki, teşekkür
Cansın.
görüşürüz.
ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Tamam.
Ne demek abi?